Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, Çerkezköy'ü turlayacağız. Tekirdağ, Çerkezköy. Koronavirüs nedeniyle kimse sokağa çıkmıyormuş. Hem onları gözlemleyeceğiz ve e, neler oluyor, neler bitiyor. Çerkezköy'de günlük nelerle karşılaşıyoruz. Biraz bir turlayacağız, gezeceğiz, göreceğiz. Hem bakacağız insanlar geziyor mu, sokaklar boş mu? Onlara dikkat edeceğiz. Ondan sonra eve dönüş yapacağız. Sonrasında da tekrar konuşacağız. Haydi bismillah. Gidiyoruz bakalım. Çerkezköy'de neler oluyor, neler bitiyor hep birlikte göreceğiz şimdi. Evet, dayılar geziyor. Yaşlı amcalarımız, yaşlı teyzelerimiz dinliyor mu sözümüzü acaba? Hem onları görelim. Aman aman. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Çerkezköy şu an almış başını gidiyor trafik konusunda. O yüzden nereden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Birazdan anlarız zaten. Koronavirüsü olsa ne yazar, olmasa ne yazar. Millet sokağa üşüştür, üşüşmüştür. Yüzde yüz eminim yani. Yine bir çıkalım da görelim bakalım. Evet.
Şimdilik biraz boşluk görüyoruz tabii ki. Evet, çarşıya girince evet, stok yapanlar da A yüz birden alışveriş yapıyorlar şu an. Bazı motorcu arkadaşlarımız da geziyor tabii. Koronadan korkmayan bir motorcu arkadaşlar var galiba. Toplu taşımayı kimse tercih etmiyor. Evet, boşluk var sanki biraz ha? İbo?
Normalde pazar günü kalabalık olur.
Aynen.
Böyle olması lazım zaten.
Boşluk görüyorum ya. Var yani. Oo, bomboşmuş aga buralar ya. Yani denildiği gibi. Aha, şurada bir yaşlı amca gördüm. Bak bu çıkmış gene. <laughs> Yok. Ya biz onları ya da devletimiz onları düşündüğü için söylüyor sokağa çıkmayın diye ama maalesef ki onlar dinlemiyor. Biz de zaten amacımız şu an Çerkezköy'de kimler sokakta. Yani biz de sürekli çıkmıyoruz ama bir çıkalım da görelim kimler var dedik. Ama denildiği üzere boşmuş harbiden buralar. Bir de üst tarafa bakacağız şimdi. Çerkezköy Viyadüğü'ne geldik. Burası karşı tepe yoluna çıkıyor. Şimdi bir de üst raflara bakalım. Üstte neler var? Bugün pazar açık mı ya? Bir pazara bir baksa mıydık?
Ben kapalı olduğunu gördüm.
Ya yok. Açık mı? Kapalı olması lazım. Yani şimdi Çerkezköy trafiği normalde böyle olmazdı ama akmasa da damlıyor şu an yani. Değil mi? Bu nasıl bir anten lan? Evet.
Gördüğümüz üzere biraz bir durgunluk var.
Poker yerler kapalı.
Öyle mi? Baya,
Aa,
bayağı yerler kapatmış ya bro. Ha, oralarda var mıdır insanlar?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Migros'a bakacağız şimdi. Bakalım oranın etrafında kımıldamalar var mı? İnsanlar geziyor mu, gezmiyor mu? Şu an bir görelim bakalım. Evet. Normalde çok kalabalık olurdu. Normalde çok kalabalık olurdu ama olmuyor bugün. U dönüşü yasak diyor ama biz U dönüşü yapmayacağız. Sola gireceğiz. Kipanın etrafını arkadan mı dolaşsak, içeriden mi gitsek, ne yapsak? İçeriden mi girelim? Evet, şimdi Migros'a giriyoruz. Beşen Migros. Görelim bakalım gidişat nasılmış. Aa, burası biraz var gibi sanki ha. Bro. Abi bence
Kapalı.
bence bayağı bir... Abi baksana şu araba. Evet.
Şimdi biz sola dönüş yapıp tek-, tekrar bir çarşıya girelim. Bizi neler bekliyor görelim. Sokağı merak ettim özellikle. Önce yaya diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Yaya bizim için önemli. Şimdi yaya bizim için niçin önemli? Şimdi ben gittiğim yere yetişirim çabuk. Ama ve lakin yaya yürüyerek gittiği için o yüzden ona yol veririm. Yani bunu öncelik görürüm. Bu kural gelmeden önce de bu böyleydi. Yol verirdim yani. O yüzden dayı beklemeyi tercih etti. Biz de geçelim dedik. Teyze girme o çöplere be. Korona bulaştıracak. Arkadaşlar bu kağıt toplayıcılar, poşet toplayıcılar, naylon toplayıcılar çöplere girdiği müddetçe bu iş olmaz. Onların da dur demesi gerekiyor. Girmemeleri gerekiyor yani. Girerlerse işler sıkıntı. O yüzden gören, duyan, bilen varsa söylesin de girmesinler. Evet arkadaşlar, şimdi size her yeri güzelce bir tanıttık, gösterdik. Kimler koronavirüsüne karşı önlemler alıyor, kimler geziyor, kimler sokağa çıkmıyor, hepsini gösterdim. Şimdilik bu kadar. Daha yeni videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.